Bak ben yanındakini bile bitirmedim. Hani dedim zaten yanımdadır, garantidir, o benim killimdir. Adam baktı da artık senin baygınları çalmasınlar diye bitirdim. Fark etmedim onun geldiğini. İki ayrı indi. İki de ayrı var. Dört, altı, altı toplamda. Altı kişi. Yo sekiz kişi. Hepsi iki iki indi. A, önümüze bir ekip indi. Naci atla aşağıya. Sol tarafta bir ekip var, haberiniz olsun.
Abi silahım yok.
Tamam hemen evin içine atlayın abi.
Aldım abi, evin içindeyim zaten.
Aynen.
Yan yana gelsin abi. Herkes yan yana gelsin.
Bizim sol tarafımızda. Benle Naci'nin solunda şu anda.
Peki kim baydı?
Ben bitirdim onu. Hemen bir sola geçelim.
Kişi var.
Soldakiler silah bulmamışsa alırız hepsini.
Yok yok. Oo.
Oo başka dışarıdan şeyin oradan oynayan var. Onu alalım mı?
Kim aldı lan onu? Başka biri mi aldı? Musa orada iki kişi vardı. Ne oldu?
Adamlar kaçıyor, gel. Kaçtılar, iki kişi sağ tarafa doğru kaçtı.
Ha gidiyorlar gidiyorlar.
Gel gel gel. Buraya gelsin.
Oyna abi, oyna abi.
On mermim var abi abi.
Düş lan düş.
Nerede?
Bu ikiliyi alırız, canları yok.
Önümde, benim şu anda önümde.
Abi hemen önümüzde, hemen önümüzde. Baygın bir.
Ben birini baydım. Mustafa solundakini baydım.
Adamsın.
Tamam bittiler, süper.
Gir abi içeri.
Ses var.
Yok yok yok, başka.
Bot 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 gel.
Tamam, tamam kaldırın kaldırın.
Gel gel gel.
Vurun abi onu.
Oo arka bize oynuyor.
Hemen aynı yere bir daha geçelim abi.
Ya vursana.
Şey, Acı dayı.
Lan bir silah bakayım ya. M on altı var.
C'ye geçtim ben yine.
Ben de geldim.
Sargı margı bir şey var mı?
Ben.
Abi gel, bende kit var, gel gel gel. Bana gel.
Bende varmış.
Az önce bu şu tarafta biri ateş ediyordu.
Watch out!
Şurada da olabilir ha.
Watch out!
Thompson'ı alacağım ya. on altı on yedi. Adamlar şurada.
Enemies ahead!
Bu taraftan bu taraftan da ses vardı ama bak dikkat edin.
O zaman bekleyelim ya bir tık.
Abi sargı bezin var mı? Sargı bezin canı fullleyeyim de.
Bende dur. Bende yokmuş la hiçbir şey.
Vur. Tamam oldu.
Oyna abi.
Nerede?
Öldü abi.
Yo oynama oynama. Bekle orada. Aa bak.
Dur biri biri
Fall back to safe zone. Watch out!
Öldü abi bu, bu öldü. Hepsi öldü abi bunların abi.
Süpersiniz.
Dikkat
Tamam.
Adamsınız.
edin be.
Acil sekiz x lazım mı?
Yok.
Tamam. sekiz lazımsa size veririm, haberiniz olsun.
Abi tek kar doksan sekiz vardı arkada şeyde. Neydi alacaksanız alın. Naci abi burada M dört var.
Var bende M dört.
O zaman abi ben alayım bu karı sekizi. Ben de ben de abi. Gel gel çift M dört abi bende gel ya.
Ha şu sekizi attım şuraya.
Acaba şuraya inen oldu mu ya?
Enemies ahead!
Vallahi bilmiyorum ama şu arkamıza toplamda sekiz kişi indi. Zaten bir ekip adı temizlemişler. Bir ekibi biz aldık, bir ekip de solumuza indi.
Mustafa abi gel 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 Mustafa abi gel toplanıp da gidelim abi.
O tarafa doğru bir tur atalım istersen Naci.
Atalım da belki oradan kitmit bir şey çıkar ya. Ha, orada iki kişi vardı. Gel işte.
Burası temiz gibi ama.
Herhalde.
Baksana. O kadar açıktan koştuk ki hiç ateş bile etmedi. Şurada bir ağrı kesici sağlık falan bulsam.
Abi burada da kar doksan sekiz var almak isteyen varsa.
Valla ben pek kar doksan sekiz kullanmıyorum. Tek atmıyor, kafayı yiyeyim ben.
Atmıyor abi atmıyor. Bir rakip sadece tek atıyor ya.
Araç var mı buralarda?
Ha yanımızda işte.
Nerede? Hadi gidelim.
Aa, benim önümde.
Gidelim ya. Hiçbir şeyimiz yok ya. Ne?
Ben alırım fazlaydı.
yedi altmış iki lazımdır Naci.
Bir tane var da yedi altmış iki lazım.
Var abi.
Bir otuz kırk tane olsa yeter ya.
Valla doksan beş tane attım alan asıl kendine.
Hadi gidelim.
Bırakmış attım aşağıya alacaksan.
Sana şu şarjörü bir... Aa, tamam. Valla bende şu anda şey var. Allah'ım.
Almışlar almışlar.
Ha, şimdi geldi.
Dur Naci abi.
Dur atladım ben.
Ha.
Abi anlamıyorum. Bunu alıyorum burada durmuyor.
Gatka'ya doğru git istiyorsan. Benzin varsa basın gençler. Gatka dolu.
Kastı. Aynen kastı.
Dakika dolu abi aynen.
Arabada var. Kafa atıyorum direkt ya.
Evde evde. Burada mı adam var?
He, direkt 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 gir içeri.
Canı çok az bunun.
Bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti.
Kaçır.
Gitme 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 aşağı bomba attı. Abi, abi. Sola atladı.
Girdik artık.
Burada düştü.
Burada da var.
Dön dön.
Baydım abi son bir. Dikkat edin abi. İkincisini.
Tamam
Tamam abi.
Allah'ına kurban seni.
temiz.
Elinize sağlık abi.
Onu alın.
E?
Oo gel gel gel. Bizimkiler düşmüş. İkisi de düşmüş.
Ha. <laughs>
Abi ben görmedim.
<laughs> Loot
Ben drop yaptım.
La ben de
yapıyor.
Yapıyorlar orada.
Gel.
Hayır attım abi ya.
ben de ana gelmiş loot yapıyor.
Hı.
Oğlum Mustafa abi düşünce ben Previre'a çıktım. Birini vurdum zaten Previre'da.
Abi ben de yere yattım var ya. Az eğimim dönmedi ha.
Lan Naci sen de söylemişsen ha. Ş- Sen söylemezsen ben daha da loot yapıyorum.
E, ben de loot yapıyordum. M iki yüz aldın mı burada?
Abi ben her zaman şuna karşıyım ya. Abi drop alıp buraya yatmak ne demek ya?
Yo almadım. Alacaksan.
Çek çek. Gel attım bir tane buraya kit.
Şöyle lan bende de kit yok.
Adam bomba attı, nasıl kaçıyor?
Ha, hayırdır nereye kaçırsan bomba atsan.
Yakıt alacağım yerim kalmadı. Buna.
Bunlarda dört x vardı ya. dört var mı fazla?
Abi harbiden var mı ya? Kar doksan sekizde iki iki dakikada.
Ha, ben de kar doksan sekiz alayım dedim. Gün yok.
Abi burada bir not daha var. Gelin burada sekiz var. Kar doksan sekiz var.
Gelin gelin şuraya drop attı, hemen drop'u çözüp gidelim.
Dur arabayı alayım geleyim o zaman.
Solumuza da fişek attı ya. Keşke fişeği gitseydik, oraya giderdik.
O zaman direkt bir şeye basak.
Geldim abi, sen devam et.
Fişek indi ya artık fişek. Şu drop'u çözelim ya.
Nerede?
Bak şurada drop var.
Ee, tamam.
Enemies ahead!
Bir kask yelek çözeyim ben. Kaskım üç de yelek alayım. Sonra adam aramaya devam.
Veririm sana.
Tek bir A V M. Avuk var.
Ya.
Ben aldım abi.
Aldınız mı avuk?
Ben aldım abi.
Al al al.
Dur o şey fişek neredeydi?
Ay fişek bu tarafa doğru.
Canı yok, al onu. Ha.
Bomba attım abi, dikkat et. Abi ileride. Adam arıyor bu tarafa.
Nereye atıyorsun lan bomba?
Bu tarafa at dedim abi.
Arka bir tane
Ben de aldım. Arka iki baygın ha.
Araba nerede? Araba burada.
Abi sürünüyor.
Gel araba, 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 araba.
Bin bin arabaya bin. Ben de döndüm abi.
Velat direkt bas, direkt bas. Biri soldan atıyor.
o sağdan da
Sağdan atı.
Abi şurada ayak, ayağın arkasında abi. Şu ayağın arkasında. Baygını aldım abi.
Bunun arkasında, bunun. Bunun arkasında.
Enemies ahead!
Ee,
Bastı abi.
Tamam, temiz.
la bana bir koklatmadınız. Arkadaş hangisine vurduysam alamadım.
arkadaki de baygın ha.
O baygın geldi ya, o kili, o kili gelmiştir.
Direkt öldü ya abi şu an. Bu öldü ya. Aha yedim abi ben.
Hatta be.
Karşıdan karşıdan.
Ne yedin? Ay.
Fazla çek.
Yaptım.
Ben de bilmiyorum ki abi ne yediğimi.
<laughs> Ya yedim. <laughs>
Abi ne bileyim, adamı loot yaparken de rahatsız
Bir de
Dördü ben attım ya.
etmezsin ya.
Yanlışlıkla attım. Bir dakika, bu arkadaş şimdi nereden attı? Toki'den mi attı?
Muhtemelen abi ben arabayı alacağım.
bunların lootuna bir bakalım.
Abi bana lazım.
Dört lazım Mustafa, alayım ya.
Attım buraya dört.
sekiz var. M yirmi dört var bir de. Bak şurada sekiz var, M yirmi dört var. Attım şuraya. O da var. O da var üç X. üç X de var şurada.
Abi bizim buradan çıkmamız lazım ya. Burası hiç iyi değil abi şu anlık. Bence.
Şu arabayı geriye çekeyim.
Abi bende kask var da yelek yok abi.
üç x. sekiz x'i getir, ben almışım.
Sol.
Önüne geçtim. Önüne geçtim.
Geç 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 geç. Arabanın arkasına geç.
Geç.
Arabasının arkasına geç, vurur orada.
Ee, alamaz.
Evet.
Abi koşacaktım da dürbün
Eee Tokilerden atıyor.
Musa sekizi aldın mı sen?
gözükmüyor ki ya.
Vardı bende sekiz.
Benim sekizim düştü ya. Neyse ya.
Bilmiyorum abi.
Al sekizi al sekizi.
Yukarıdakilerden alırız abi.
Aldım ben.
Ya hadi bas gidelim ya. Üf.
Oynuyor
Git bassaydı ya Mustafa.
Yapıştır. Dur bekle bekle dur. İleride duracağım. Şurada duracağım, kit bassın. Bas istersen kiti.
Berat ileri gitsene bak adam görür ha buradan da.
Yok ya o kadar da değil.
Abi evde araba var abi. Önümüzdeki evde.
Tamam.
Tamam o zaman yapıştıralım gidelim.
Basalım Berat. Az bir şey sağdan git.
Ha.
Bak bombalıyoruz öyle giriyoruz ha. Berat sağdan git. Sağdan git Berat sağdan git. Sağdan.
Şu an iyi böyle.
Tamam.
Adam yanda solda la. Evin içinde de var, dışarıda da var.
Batıyorum.
Bomba atın bomba bomba.
Dışarıdan atıyor biri.
Hala abi adam var üstte.
Dışarıda atıyor biri dışarıda.
Cam basıyor abi.
Yanı yok adamsın. Al beni.
Abi şuraya bir sis atın abi.
Nerede adam?
Dışarıdan başka bir tanesi daha var.
Bitti bitti burası bitti.
Karşısı görüyor abi. Karşıya baksana Mustafa abi.
Ya tamam Mustafa biliyoruz.
Abi şeyde şeyde kulübede.
Mantarda mantarda bak koşuyor mantar. Bir tane beyazlı.
Lan bu neyle sıkıyor?
Onların tekinde A V M vardı ya.
Neredesin sen? Tuttum seni.
Hadi raşlarız Çiko.
Aşağıda M iki yüz kırk dokuz vardı ya bir tanesinde.
A V M'yi kim aldı?
Naci.
Aldınız mı A V M'yi?
Valla ben A V M almaya çekmemişim.
Abi bir daha tek gel.
Baydım onu.
Hadi bin abi bin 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 bin.
Oo, aynı anda ha.
Arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel.
Bir dakika bir dakika.
Direkt oraya kapat kap. Bekle.
Tamam bas şimdi bas. Bas.
Hangisini baydın abi? Sağ mı sol mu? Sağa çıkan da vardı zaten. Şu taşta var abi.
Nereden atıyor lan o?
Tam önümüzde abi. E, ben baygınım abi. Elinize sağlık.
Dur sis atayım. Arabadan uzaklaş gel şeyin içine.
Öyle yapacağım abi zaten ya. Yelek yok ya. Yeleğe buraya.
Burası da dolu herhalde.
Enemies ahead!
Lazım mı?
Yok benim dürbünlerim tam.
Yoksa kimseye lazım değildir daha şu
Yok yok abi, tamam tamam.
Allah.
an ya.
Zaten loot yaptık.
Burada araç var ha.
Enemies ahead!
Allah yelek varsa ben yelek alayım. Bunlar arabada bir bana sıktılar yoksa size de vurdular.
Abi araba yukarıda.
Nerede
Araba üstte abi.
Aa, oradan attılar. Aa, vurdu adamı aldı. Drop'un yanında galiba aldı birini.
olabilir.
Gel gel abi geri oyna bak, oraya oynayamayız. Bende kask yok, yelek sıfır. Anca birini bayıp başlamamız gerek.
Bende de öyle de şu eve bir bakayım. Araba yok işte, arabamız sağlam değil.
He. Ben hemen abi öteki arabayı alıp geleyim.
Gençler sakin gençler. Aşkın sakin ol biraz.
Tamam.
Gördün mü?
Suya gireceğiz artık. Naci ben gireyim suya. Ben suya gireyim.
Bizi takip etsenize.
Bir de bir de alan da burası.
Abi arabayı getireyim mi?
Getirme arabayı.
İyi sal araba. Daha araba patlarsan oradan buraya gelemezsen bile arabayı.
Yok yok, sıfır araba var.
Ya da alan orada.
Oğlum arabayla işimiz yok daha aşkın. Alanın tam ortasındayız zaten şu an.
Ha. Keken hacı bunlardan birini bay. O şekilde oynayalım.
Ben birini bay da göstermiyorlar şu an.
Vallahi göstermiyorlar. Ayıktılar, biz geldik.
Nerede solda? Emin misin?
He. Headshot'ı var. Bir headshot'ı var. Tamam. Güzel. Abi orada şeyin orada. Bak sis attılar ona. Ya asıl tehlike bu evdekiler. Gelsenize şu evlere oynayalım.
Bir dakika. Bir dakika sakin.
Ha sen gittin oraya.
Hmm.
O zaman biz de gel ah. Bekle. Gel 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 Mustafa gel. Naci tek başına kalmış.
Oo, ben sıkıştım burada. Teki.
Ben suyun içindeyim, haberiniz olsun.
O arka atıyor bana ya.
Buradaki bu- ama taştaki bana atıyor. Aldım onu. Mustafa gel aşağı.
Beni aldı ya.
Naci bekle. Naci hareket etme. Koş koş aşkım. Dört numara sen koş oraya. Taşın orada arkadaşını kurtarıyor.
Siz, sis atın bir tane.
Sis at sen Naciye, bende sis yok. Bende sis yok.
Geliyor. Biri bana oynuyor.
Bırakmam, bırakmam. Düşer, düşer.
Geldi geldi geldi. Adamsın.
Abi buraya bir sis atın.
Mustafa, Mustafa beni alman lazım. Tamam. Sis yok ya bende.
Tamam tamam abi kalktık.
Ha, tam bunlar tek kaldı. Arkadakiler tek kaldı. Üç kişi alırız onları da.
İyi çıktık ya buradan.
Ben hemen ileri koşuyorum.
Ben de gideyim abi. Abi şu anlık so- sol yukarıyı bırakırsak çok güzel olur abi bence.
Kimse kalmaz zaten, karşıdakiler kaldı.
Tamam ben aldım onu.
Şuraya düştüm.
Mantar ucu ucuna alan, haberiniz olsun. Şimdi bu evde iki kişi. Tamam. Şöyle bir aşağı salalım kendimizi.
Abi bir tık geride oyna ya. Ben cam basıyorum.
Tamam.
Musa sola at sola. Tamam temiz.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
İşte böyle. Ben niye bir kille bitirdim?
Benim normal ya bir kille bitirmek.
Ya. Ama benim bayıltıklarım hep kaldırdı birbirini.
Sana nasıl şey verdi? Kaç yaşın vardı senin? Demek ki senin hasarın çok ya.
Bakayım benim hasar kaç?
Bizi falan da kaldırdı ya abi belki de.
Bak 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 benim hasara bak. Benim hasara bak. yedi yüz on bir.
Abi sen benden fazla vurmuşsun ki adamlara. <laughs> beş yüz vurmuşum.